Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brainrot çalma serisinin çok farklı bir bölümündeyiz. Arkadaşlar bu bölümde admin olabildiğimiz bir server'a girdik ve istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz kendimize. Baksanıza şu karakterlerin değerine. Şöyle ban çekicimiz falan da var. Bakın lap uçan alımız var ama bu uçmuyor, vuruyor arkadaşlar. Evet şimdi açalım bir tane hemen. Etkileşimde bulunalım. Bakalım ne çıkartacak bize. Evet aç artık. Bu ne lan, hemen çıktı. Bu nasıl bir şey? Evet arkadaşlar admin server böyle işte. Hadi lan yürü git çakal. Uzak dur bizden. <laughs> Arkadaşlar biz bunun birini çaldım ben girmeden önce. Ondan benden geri çalmaya çalışıyorum. Oha tavuk var lan, tipe bak. Evet arkadaşlar size demiştim biraz garip bir oyun. <laughs> O sana gel tuk tuk. Lan dur dur hangisini alacağız? Şimdi arkadaşlar bir dakika. Hop yürü lan. Lan niye vuramıyorum ben sana? Oha nasıl böyle oldu? Ne sıkıntı yok. Oo hayır kalk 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 adamım yukarı. Tamam neyse. Tavuk geliyor arkadaşlar bize. Tavuk gelsin. Diğerleri önemli değil. Tavuk önemli. Tavuk çok önemli. Evet, şunu kapatalım. Evet hop dedik tamam. Güzel. Bu da doldu. Şunları satalım bir o zaman. Evet arkadaşlar nerede kalmıştık? Şimdi bakın şimdi arkadaşlar admin yetkisine ulaşabiliyoruz. Şurada var. Hemen göstereceğim şimdi size. Şunları bir satayım. Dandik olanları. Yes. Şu tavuğu da satalım arkadaşlar. Çok yer kaplıyor ya. Neredesin lan tavuk? Ah, gel buraya. Bay bay. Yes adamım. Git. Ee, sen de git kanka. Zaten bizim bir tane böyle rot god tung tung sahur selam tane var. Garip karışık bir şey. Evet şimdi arkadaşlar açtık yönetici. Buradan açabiliyoruz. Ya da burada direkt admin paneli açıp şöyle herhangi birine ne yapabiliyoruz? Şöyle jail yapalım. Kilitliyoruz arkadaşlar. Nerede o? Jail oldu artık o. Hemen gidelim. Bakın <laughs> jail'le. üç yüz bir bölü saniye yedi yüz bir. Oh, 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 kapat hadi kapat yerine. Şimdi başka ne yapabiliyoruz? Onları göstereyim ben sizlere. Arkadaşlar burada gelecek olan Brainrot'ların şeyini yapabiliyoruz. Bakın şimdi. Kaç saniyemiz var? sekiz bu arada. Arkadaşlar bu sırf bu almasın diye kapatacağım. Oo çok güzelmiş lan. Şunu da alalım hemen. Böyle bakın garip garip Brainrot'lar var. Oha üçlü şey. Saturno Saturnica Lavakka. Şimdi arkadaşlar hemen geldik. Buradan tıkladık. Yönetici panelimize. Bakalım. Para ayarlayabiliyoruz. Brainrot çağırabiliyoruz. Böyle bir menüsü var. Bakalım. Baksanıza aşağıya doğru gidiyor. En altta gidelim. Lan yüklenmedi. O kadar çok var ki. Heh. Şimdi ne varmış mesela Spain in Brainrot'larda? Nükleer dinozor varmış. Hadi bir tane koyalım. Mutasyon ekleyebiliyoruz. Bakın şimdi lav mı olsun? Gökkuşağı olsun. Özellik ekleyebiliyoruz. Lan dur. Ah ne diyor? on bin Brezilya Galak bakın. Bu mesela kedicik olsun arkadaşlar. Evet. Şuradan da şeye bakalım. Aynen. Özellik olarak kedicik oldu. Lan niye olmadı? Tamam olmuş. Hız olarak da default on diyor buraya. Buraya da on yazalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Gel bakalım bir tane Brainrot. Hadi. E niye gelmedi lan? Allah Allah. Gelmesi lazım arkadaşlar. Daha demin delirde gelmiş. Niye gelmiyor ya? Niye böyle oldu? yüz kırk saniye bekleme. Aa bir dakika. Şeyden mi geldin yoksa? Aa geldi işte bak burada arkadaşlar. Burada. Tamam evet buradan Brainrot spamladık. Baksanıza şunun tipe. Arkadaşlar normalde direkt base'imize spamlıyordu ama niyeyse böyle yaptı şimdilik, ben anlamadım. Neyse gelsin bakalım. Nükleer dinozor spamladık, gördünüz mü adminden? Ama işte maalesef yüz kırk saniye yok. Bekleme süresi var. yüz kırk saniyede bir spamlayabiliyoruz buradan. Ya oynamak isterseniz böyle güzel bir eğlenceli bir oyun. Sonrasında bakın mesela ne yapabiliyoruz? İyi çıp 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 çıp. Sonracıma Spain'e Brainrot diyor. Ha bu üstünde aynen. Şimdi burada kendi üstümüzde canlandırmak için de burayı kullanıyoruz arkadaşlar. Geldik mesela herhangi birine. Güzel bir şey seçeyim arkadaşlar canlandırırken değil mi? Bunlar bakın şey olanlar. Yin Yang eventli olanlar. İyi, mesela hangisini alalım? Nobini Pizzini Press Lavaka Satın Alayım bakın. Buradan mutasyonunu aktardık. De Diamond yaptık. Özelliklerini de comet yapalım. Bakın şimdi. Löp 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 löp. Baksanıza geldi hemen. <laughs> Şey yapıyor. Dobili Pizzanini. O brainrotları taşıyor. Çok garip değil mi? Evet çok garip. Admin modu olunca arkadaşlar böyle oluyor. Acaba gerçek admini şeyde de alsak mı, ne diyorsunuz? Gerçek oyun modunda denenebilir değil mi? Güzel beğeni atarsanız videoya alabiliriz, deneyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kapattık gidelim. Başka hangi komutlar var onlara da bakalım. Hmm. Şimdi event var. Buradan event başlatabiliyor sanırım. Oha nasıl yani? Gerçekten event başlatılıyor mu bize? Arkadaşlar o zaman biz tuk tuk saldırısını başlatalım görüşü de. Ee, client yapalım. Başla yaptık. Hadi bakalım. Geliyor. Arkadaşlar tuk tuk saldırısı event'ı başlattık. Bakın görüyor musunuz? Admin olmak ne kadar güzel ya. Bu ne lan, tipe bak. Oha şey mi geliyor Minecraft'taki? Eleman geliyor Minecraft'taki arkadaş. Şunu alalım biz. Ee, çirkin duruyor. Yani keşke almasaydık. Neyse inşallah sen alırsın. Ben sevmedim bunu. Çok büyük bu. Oo bakın tuk tuk event'i geldi arkadaşlar. Buradan da bir yerlere gidiyoruz mu yoksa? Hayır. Niye gidilmiyor ya? Niye gidilmiyor? Neyse tuk tuk event'i var beş dakika boyunca arkadaşlar şimdi. Böyle kafamıza göre istediğimiz gibi event başlatabiliyoruz. Gel lan. Lan oğlum bak yürü git de ban çekicim var benim. Sana banla yaparım böyle ban. Kalk artık kalk artık. Ee, kalkamadık. Ee, oğlum kafanıza vuracağım ban çekiciyle. Şuraya bekleyelim gene arkadaşlar. Keyifli. Sen de git lan. Niye geldin böyle? Kocaman brainrot gelmiş ya. Bay bay. Şimdi geldik diğer komutlara arkadaşlar. Evet event başlatabiliyoruz böyle gördüğünüz gibi. Mesela kalamar dansı yapalım. Başla yaptık. Evet adamım şimdi kalamar dansı gelecek. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Hadi kalamarlar bakın nasıl geziyorlar. Birkaç tane daha event başlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey yapalım, bunları kızdıralım. Arkadaşlarımızı, takım arkadaşlarımızı, oyundakilere. Crab Wave. Şimdi yine Lava Saturno Saturnica. Sen de başla kanka. Hepsini başlatalım ya, ne kadar varsa on milyar. Hepsini, tüm eventleri başlatıyoruz arkadaşlar. Böyle hop Kallay gelsin. Bombardino Crocodile gelsin. Brezilya'da gelsin. Bubblegum da gelsin. Baksanıza altı arkadaşlar hepsi geldi. Konser de gelsin. Arda da gelsin. Love da gelsin. <laughs> Sen de gel. Tamam. Bakalım arkadaşlar. Baksanıza şuna, tüm eventler bir oldu. Oyun nasıl da donmaya başladı görüyor musunuz? Ya işte admin olunca tüm eventleri yapabiliyoruz böyle istediğimiz gibi. Sonra sıradaki eventlerden biri arkadaşlar geldik. Aa yanlış yere geldik lan. Aa bir dakika yanlış yere gelmedik. Ne diyor? Aa bakın bunlar için ekstradan Robux istiyor. Dönüşümler, Cabins, Wireless. Oo çok şey istiyorsun ya. Neyse işte gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da böyle event verebiliyoruz. Bir tane de hız verelim. Hız eventi gelsin. Hadi oğlum. Hadi hadi adamım evet. Çok güzel. Baksanıza şuna, bildiğiniz etkinlik server açtık ya. Böyle istediğimiz kadar yapabiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Bakın bu arada şeyde var. İstediğimiz kadar eşya da alabiliyoruz. Bak onu da göstereceğim şimdi size. Buralar dolu. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buradan shop'a. Burada sınırsız Robux'umuz var bu şeyin içinde sadece. Mesela gizli şanslı blok diyor. Lava diyor. Ne diyor? altmış altı bin, dört yüz yedi bin diyor. Ama bunlar arkadaşlar oyun için sahte. Şimdi basıyoruz buna. Bakın şimdi ne olacak. Lop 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 lop. Geldi buraya lotu bu. Sen git bakalım. Seni bir satalım. Bay bay. Aç yapalım kankisine gelecek bakalım senden. Çuu. Pot hotspot geldi arkadaşlar. Güzel. Yani bu oyunun güzel tarafı işte böyle brainrotları deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi. İstediğiniz her şeyi satın alıp bakabiliyorsunuz. Bakalım başka ne alabiliriz? Onu merak ediyorum ben şimdi.
Şu kutulardan alalım birkaç tane daha ya. Hepsinden bir deneyelim. Gel bakalım. beş yüz doksan dokuz Robux. Efsanevi de varmış bir tane. Hadi alalım. Al, hadi artık. Hadi altta. Biraz arkadaşlar işte şey ıı, çok her şey güzel olduğu için birazcık yavaş oyun. Yoksa şeyinden değil yani. Oynanır. Oynanabilecek bir oyun yani. Ben tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel e, farklı bir oyun. Şimdi geldi. Evet. Gel bakalım ne çıkacak senin içinden. Orcalero geldi. Geç. Güzel değil. Tigrilini Watermelon'ı geldi. Dandik. Helikopter mi? Nasıl yani helikopter yazın? Helikopter buluyoruz. Yazalım hemen biz de. Helikopter. Enter yapalım. Oha ama aa, bunlar kodlar. Evet. Ne diyor? Hay. Aa, hadi lan yürü git, almayacağım ben seni. Arkadaşlar hemen iki dakikada şey yapmaya başladı. Lira git lan oğlum. Oha. Aa, geldi arkadaşlar. Event başladı. Uçma event'ı da geldi. Bakın ne güzel yaptık event'ları değil mi? Gel bakalım kanka. Seni başka sanmasın ben alayım. Bak çıkın faşkın geldi. Ulan ne kadar güzel brainrotlar geliyor görüyor musunuz? Keşke normal oyunda da bu kadar güzel brainrotlar olsa ya. Hop gel kanka. Hadi lan bakan. Hadi lan bacon. Baksanıza şuna, tüm event'lar birleşik geliyor artık brainrotlarımıza. Çok da yavaş geliyor ama. Kitsune'ye bak. Lava. Lan oğlum dur bir vurma. Gel buraya Kitsune. Tamam. Hadi git David. Hadi oğlum. Hadi öl. David'i öldürdük arkadaşlar. David'i öldürdüğümüz için devam edebileceğiz. Hadi yürü bakalım yürü. Arkadaşlar bu yarım saat. Lan oğlum yürüyün gidin lan. Neyse arkadaşlar bunlarla uğraşılmaz ya. Baksanıza manyak herifler. Bize saldırıp duruyorlar. Oğlum aa bir dakika o bizim oldu artık. O brainrot bizim oldu arkadaşlar bence. Bakalım hemen. Onlar alamadıysa biz alırız arkadaşlar. Gelin bakalım. Hayır. Hop lan oğlum nasıl kaptın lan? Ben onu alıyordum neredeyse. Ee, uzaktan tamam. Hop siz yiyin birbirinizi kankalar. Hop yürü bakalım şuradan. Ne oluyor? Bacon yürü git. Ah aldık mı? Alamadık. Aldık lan. Ya çok yavaş geliyor işte. Sana gel bakalım Dragon Kamalo. Bilmem ne ko. Kalk artık. Kalk. Kalk lan. Kalk oğlum. Hop bir bunları da alalım. <laughs> Oğlum kalksana. <laughs> Niye kalkmıyor ya? Yattık kaldık. Aa, kalk hadi kalk. Ah tamam kalk. Kalk. Biraz zor oldu ya kalkmak. Kanka bunlar benim ya. Siz gelin. Hop yürü, yürü bakalım. Lan alem alıp durma şunu. Yürü git. Benim sayemde alıyorum bu etkinlikleri zaten. Allah Allah nasıl kızdım sana. Gel bakalım oğlum. Lan Kitsune de çok yavaş geliyor. Neyse arkadaşlar gelmesin ya. Lan oğlum bak vurup durmayın. Biri kızdırmayın. Sonra yima. Eventlarda böyle arkadaşlar. Ondan sonra admin komutları. Ha mesela neydi bu elemanın adı bize vurup duran? David. David de K S K S. Hop Baron dur bakalım kanka. Git kanka sen bir. Git sen tamam. Şimdi bak açtık buradan. Baron'a vuracağız. Nerede Baron? Bacon mu? Bacon. Ragdoll yapsın bir. Neredesin Bacon? Ragdoll yapamıyor ki arkadaşlar, adamı dövüp duruyorlar. Bak hop lan oğlum David kaşınmayın bak. O benim bir brainrotum olacak gençler. Uzak durun. Uzak durun oğlum. Siz vurun birbirinize ben alayım onu. Evet en güzeli her zaman gibi. Lan oğlum nasıl vuruyorsun ya? Neyse ben de vurdum ona. Ulan baksanıza nereye kadar uçtuk arkadaşlar. Öldük bu sefer. Sonra işte evet başka komutlara bakalım arkadaşlar. Sanki çok önemli gibi base'imizi kilitleyelim. Sanki yine onu onu olacak. Böyle kaydedilenler varmış. Neymiş ya? Oyunu kaydediyor arkadaşlar. Önemli değil bu. Rebirth atabiliyoruz her zaman gibi ama burada gerek yok bence yani zaten. Keyifli oynarsınız. Robux bağışla diyor adam bana. Ben böyle bir şey yaptım diyor. Yere git diyoruz. Yani bize ne? Bize mi sordun yaparken değil mi? Sonracıma. Ee, evet admin serverden şimdi herkesi tek tek trolleyelim. Mesela bize ne yapacak? Roket yap kendimize. Aa kendimize yapamıyoruz ama dans ettiriyor bizi. İlginç. Kendimize yapabilecek güzel oldu arkadaşlar. Nerede bizim brainrot gitti? Sonracıma. Bakalım şöyle bir şuna balon verelim. Şuna da şey verelim. Şurada da küçük verelim bir tane. Şuna da bir tane dönüştür verelim. Evet arkadaşlar işte böyle de adamları trollüyoruz. Güzel oluyor. Güzel şeyler var yani oyunda. Garip garip saçma sapan şeyler. Şimdi gidelim. Oha baksanıza adam burada şey yapmış. Bez yapmış. Ya oğlum ne gerek var? Üstü açalım. yirmi beş Robux. Yine git. Gerçek hayatta istiyor arkadaşlar. Vermem. Kesinlikle vermem. Oha üç dakika diyor lan. Bak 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 çakala bak. Sanki base'ine çalabileceksin. Ne kadar garip bunlar ya. Şimdi gidelim bir fuse etmeyi deneyelim. Fuse mantığını hiç denemedim oyunda. Belki güzel bir şey çıkıyordur arkadaşlar. Şimdi alalım seni, gel bakalım.
Lan oğlum yere git. Ne? No. Takım olalım diyor. Yürü git, ne takım, manyak mısın? Boyuna takım olurum ben ya. Vay diyor. Arkadaşlar buna Türkçe'de neden dese kaplumbağa deden derdim ben ama Türkiye'de değil. O yüzden lan oğlum yürü git, vurup durma. Canımı sıkma benim. Ne diyor? Ne diyor? Bir buçuk saat diyor. Oha. Dur bir deneyelim bakalım. Yani niye takım olmuyorum ben ne diye? Niye olayım ben sana takım? Arkadaşlar ben zaten ben ne güzel güzel takipçilerime bu server'ı göstermeye gelmişim. Sen benimle takım ol diyorsun. Adamlarla oynayalım diyorsun. Ben normal oyunda adamları trollüyorum zaten. İple çüp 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 yapıp duruyoruz adamları yani. Çekip duruyor sürekli şimdi. Sen de gel bakayım kanka. Bir tane daha kalacak arkadaşlar bundan sonra. Onu da koyduk mu? Lan bir dakika, biz bunu koymadık mı zaten? Ben yaşlanıyorum arkadaşlar, ne oldu? Yok koymamışız. İlginç. Ama bir dakika, aynı buraya koyabiliyoruz mu? <laughs> Saçmalığa bak. Şeyi koyalım. Bunu koyalım hadi. Job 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 sahur gelsin şimdi. Hadi bakalım job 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 sahur. Sen de git. Fuse edelim bakalım. Bakalım ne vereceksin bize. Fuse makine ne diyor? Beleş diyor. Sana diyor bunlardan biri gelebilir diyor. Bir buçuk saat diyor. E bunu hızlandıramıyoruz mu? Dur hızlandıracağız şimdi. Hemen aç yapalım. Evet bakın arkadaşlar. Hemen açalım bakalım ne gelecek makinemizden. Allah hadi bakalım. Al gari. Heh. Ya gerçekten mi? O kadar şey yaptık. Bu mu geldi? Şipiyon yine bilmem ne mi geldi? Rainbow gel bakayım bisiklet. Evet arkadaşlar admin sunucusu böyle. Ben alem yere git lan bacon. Lan. Oha vuramadık adamı. Oha lan uçurdu bizi, nasıl oldu? Tam böyle kafasına vuracağız dur. Hadi oğlum yürü git. <laughs> Alamadı za ezik za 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 ağla. Neyse. Evet arkadaşlar videoların devamı gelmesi için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.